Tabii ki trafikte insanların hakkını, hukukunu, insanların zamanını, insanların malını, insanların canını tehlikeye sokanlara tabii ki ceza yazın. Ama insanları bilgilendirmeden, insanlara hizmet etmeden, ışıklandırma yok, tabela yok, her şey yetersiz, yol kenarlarında acil bir durum olsa buradan İstanbul'dan Ankara'ya kalkıp giden bir insan yolda aracı bozulsa telefon yok. Acil durum telefon sığınma yeri yok. Yollar delik deşik. Işıklandırma çoğu bölgede ışık yok. Zindan gibi yollar. Köstebek yuvası gibi yollar. Neden bu yollar yapılmıyor? Neden ışıklandırma yapılmıyor? Neden karayolları var? Neden vergi veriyoruz? Niçin vergiler veriliyor? Bize ceza kesilsin diye mi vergi veriyoruz biz durmadan? İnsanlara hizmet edin, yol yapın, okul yapın, köprü yapın, hastane yapın, havalimanı yapın, her türlü ne gerekiyorsa bu ülke için her şeyi yapın diye biz sizleri oraya seçtik. Bu insanlar sizlere hizmet edin diye o koltuklara, o mevkilere getirdi sizleri. Ama teknolojiyi siz insanlara habire ceza kesmek, habire insanların hayatını zorlaştırmak, onların e, cebine elini atmak için kullanıyorsunuz. Neden pazar yerinde çöpten atık toplayan, çürük domates toplayan, evine ekmek götürmek için gecenin karanlığını bekleyen yaşlı anne babalar bunları görmüyorsunuz? Neden aç insanları görmüyorsunuz? Teknoloji neden bunları e, görmek için kullanmıyorsunuz? Yukarıdan dronlarla kemer cezası yazmayı biliyorsunuz insanlara. Çöpten ekmek toplayan, aç olan insanlar da görün. Neden S M A'lı çocuklar, anneleri babaları feryat içinde insanlara yalvarıyor? Yıllarca hastane önünde, caminin önünde, pazar yerlerinde, belediye önlerinde devlet görev vermiş, devlet yetki vermiş, dilenebilirsiniz diye bu insanlar çocuklarına ilaç alabilmek için yalvarıyor, dileniyor adeta. Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Teknoloji bu kadar gelişmiş. yüz yetmiş küsür ülkeye yardım ediyorsunuz. Ama kendi ülkenizdeki bir avuç S M A'lı çocuğa yardım edemiyorsunuz. Müslümanlıktan bahsediyorsunuz. Bilmem dinden, imandan, haktan, hukuktan, adaletten bahsediyorsunuz bir de. Teknoloji böyle mi gelişti?